Evet arkadaşlar, bu mübarek Ramazan gününde tabii sosyal mesafeye de uyarak geleneksel olarak yaptığımız bir işlemi gerçekleştireceğiz. Toplu iş sözleşmesi gereği biliyorsunuz size karşı böyle bir yükümlülüğümüz var. Ee, bunu da Ramazan'ın ilk günlerinde gerçekleştirelim istedik. Tabii bu dönem önceki dönemlerden farklı. Bu dönem korona günlerini yaşıyoruz ve e, o anlamda toplum olarak hem ekonomik olarak hem sosyal olarak sıkıntılı olduğumuz bir dönemdeyiz. İşte bugün bu kolileri hazırlattık. Sizlere teslim edeceğiz. Ailelerinizle birlikte bir ihtiyacınızı gidermiş oluruz. Şimdiden de hani belki bazılarınızı bayrama kadar göremem. Şimdiden de Ramazan bayramımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Mübarek olmasını diliyorum. İnşallah e, Ramazan bayramı sonrasında da şu yaşadığımız kötü süreçten kurtulmuş olur. Çalışmalarımıza daha çok konsantre oluruz. Evet. Tabii şunu da söyleyelim. Ee, bu sene tabii siz toplu iş sözleşmesi kapsamında biz zaten bunu size veriyoruz ama e, BoluyuSeviyorum da çalışan altı yüz doksan altı sayılı K Y K ile e, kadrolu olan arkadaşlarımız var. İnşallah bu sene e, onlara da ekstra olarak böyle bir yardımda bulunacağız. Bu da bizim belediyecilik anlayışımızın gereği.